Halkın sesini Yalova'da en iyi kim temsil ediyor?
Yalova Konuşuyor olarak biz temsil ediyoruz.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Bu sene hangi takım şampiyon olur?
Bu sene değil, her sene Türkiye'de tek bir takım var. Şampiyon her zaman için Galatasaray.
Ailem duysa kızar dediğiniz bir zevkiniz var mı?
Ee, habersiz şehir dışına çıkmak.
Öyle mi?
Hatta örneği de var.
Allah Allah Allah!
Bir kere kütüphaneye diye çıkıp Eskişehir'e kaçmıştım. Hala haberleri olmadı.
Bak sen!
Bu sene hangi takım şampiyon olur?
Beşiktaş.
Neden?
Seni hiç alakadar etmez.
Ben Beşiktaşlıyım da ondan.
Ailem duysa kızar dediğiniz bir zevkiniz var mı?
Var.
Abdest yok, namaz yok, alkol var, zina var, ne kötülük ararsan var.
Var. Çok var hem de.
Ne?
Kumar, iddia. <laughs> İllegal.
İhanetin başkenti Yalova'da kaç kere ihanete uğradınız?
Ben hiç uğramadım. Bizim yanımızdakiler hepsi kral.
Dini inancınızı özgürce yaşayabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Evet.
Bana öyle bakma. Anlayacaklar.